Bilmek Gerek kanalına hoş geldiniz. Hiç fahiş miktarda paranız olsa ne yapacağınızı düşündünüz mü? Artık düşünmeyin. Paranızla altınla yapılan ve kaplanan bu son derece tuhaf günlük eşyadan herhangi birinin lüksünün tadını çıkaracaksınız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. 1. Altın Noel ağacı. Koridorları altın dallarla süslemek mi? Milyonları olan insanlar için çılgın yeni bir dekor var. 2012 yılında Tokyo şehir merkezinde bir kuyumcu tamamen altından yapılmış bir ağaç oluşturarak bildiği tek yol Noel ruhu olduğunu göstermeye karar verdi. 2.4 metre yüksekliğinde ve 1 metre çapında olan bu altın yılbaşı ağacının üretimi 4.2 milyon dolara mal oluyor. Hiçbir Noel ruhu 50 Disney karakterinin altın kaplama silüet kesimleriyle süslenmiş şatafatlı bir ağaç kadar olamaz. 2. Altın stres yayı. Merdivenlerden düşerken cılız bir ses çıkaran nedir? Muhtemelen çocukluk favorisi olan ve yapımcıları tarafından tasarlanan ve dağıtılan bu 14 karat altın stres yayıdır. Yaklaşık 99 dolar karşılığında bu pahalı koleksiyon parçasını merdivenlerden aşağı atmak istemeyeceğinizi varsayamayız. Bu parlak altın stres yayı çocukluk oyuncağınız değil ve onu düzeltmek için daha cazip olmasını sağlamak için akrilik bir kutusuyla birlikte gönderilir. Asıl soru şu: dışarıda bu altın kaplama versiyonunu bir zorunluluk olarak gören koleksiyoncular var mı? 3. Altın emzik. Ağzına gümüş kaşıkla doğmuş ifadesini duymuşsunuzdur. Peki altın bir emzik? 278 parça beyaz pırlantalı emzik ayrıca 18 ayar Avrupa beyaz altından yapılmıştır. 17.000 dolarlık emzik gerçek bir silikon emzik ve hareketli bir tutamaç ile donatıldığı için sadece teşhir amaçlı bir ürün değildir. Bebeğinizi bile bu emzikle parlatabilirsiniz. 4. Altın kişisel masaj aleti. Hiç kardeşlerinizden saf altından yapılmış bir şey istediniz mi? İsveçli bir yetişkin, bu ürünlerin tedarikçisi olan Lelo, cevabı Inez olarak bilinen 24 ayar altın kaplamalı kişisel bir masaj aleti şeklinde sunuyor. Cüzi bir 15.000 dolar karşılığında cüzdanınız köşede ağlarken gerçekten zevkli bir zamanın tadını çıkarabilirsiniz. Inez'den birkaç kuruş tasarruf etmek istiyorsanız paslanmaz çelik tercih ederek yaklaşık 7100 dolar tasarruf edebilirsiniz. 5. Altın gömlek. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmayı sever. Ama ya en iyisi 250 bin dolara mal olursa? Datta Puch ve altına olan tutkusu ve güzel görünmesi onu tamamen altından yapılmış 3 kiloluk bir gömlek satın almaya yöneltti. Altına bürünmeyi seven bir adam için çeyrek milyon dolarlık gömlek koleksiyonunun gıpta edilen bir parçası olduğunu kanıtladı ve düşündüğünüze rağmen gömlek göründüğünden daha rahattı. Tasarımcı Tejok Rankar altın kumaşı bir İtalyan dokumaya dayandırdı ve maksimum rahatlık için kadife astarla dikildi. Ne yazık ki Datta Puch'un gömlekle geçirdiği süre tipik olarak kişisel güvenlik ile çevrili olmasına rağmen iddia edilen bir iş anlayışı nedeniyle öldürüldüğünde altın gömlek yasaklandı. 6. Altın Lego. Gecenin ortasında uyandığınızı ve hala çok uykulu bir şekilde Lego'ya bastığınızı hayal edin. Acı verici değil mi? Şimdi aynı senaryoyu hayal edin. Ancak üzerine bastığınız Lego söz konusu Lego tuğlasının 15.000 dolarlık som altından versiyonu.
1980 yılında Lego şirketi Almanya'daki Hockenwestedt fabrikasında 25 yıllık özverili hizmete sahip çalışanlara bu 2x4 14 karat som altın Lego'yu yaptırmaya başladı. Lego çok nadirdi. Bu yüzden makul bir fiyata bir tane bulmanız pek olası değil. Ama birinin gecesini mahvetmeye kesinlikle katılabilirsiniz. 7. Altın peynir. YouTube'u izlerken hafif bir atıştırmalık olarak krakerlerin üzerine peynir sürmeyi seviyor musunuz? Neden beyaz Stilton altın peyniriyle tanışmıyorsunuz? Sadece 429 dolara bu son derece sofistike peynirden 1 kilo alabilirsiniz. Yenilenebilir altın parçacıklarından oluşur. Dünyanın en pahalı Stilton peyniri olarak bilinen bu altınla süslenmiş lezzet 2011 yılında sınırlı bir süre için piyasaya sürüldü. 8. Altın hap. Şimdi karşılaşmayı beklemediğimiz bu altın çılgınlığına farklı bir bakış açısı sunuyoruz. Konsept sanatçısı Tobias Funk ve Kent Courtney vücudunuzda altın dolaşmanıza izin veren bir hap ortaya çıkarttı. Bu listede bizimle birlikte olan biyoloji uzmanları için bunun ne anlama geldiğini şimdiye kadar çözebilirsiniz. Ancak diğer herkes için vücudunuza giren şey tipik olarak sindirilmeyip dışarı çıkacaktır. Oldukça lüks bir bağırsak hareketi yaşayacaksınız. Sadece 425 dolarlık bir maliyetle altın hissinin tadını çıkarabilirsiniz. 9. Altın klozet. Bir klozette 5 milyon doların üzerinde harcama yaparsanız önceliklerinizin biraz bozuk olma ihtimali çok fazladır. Hong Kong'daki Hang Fung Gold Teknoloji Müzesi'nde sergilenen bu altın klozet 2001'de oluşmuş olup tam 24 karattır ve tamamen altından yapılmış bir banyonun merkezini oluşturur. Sadece tuvaleti kullanma şansı için misafirlerin 138 dolar değerinde ücret ödemesi gerekiyor. Bir klozette oturmak için oldukça yüksek bir fiyat. 10. Altın tuvalet kağıdı. Kelimenin tam anlamıyla tuvalete para atmayı gösteriyor. Avustralya Tuvalet Kağıdı şirketinden 22 ayar altın tuvalet kağıdından daha iyi bir olanak düşünemiyoruz. 3 katlı bir kağıt olarak bu zengin kanalizasyon kağıdının bir rulosu 1.3 milyon dolarlık harika bir harcama yapıyor. Ürün dünyanın en pahalı tuvalet kağıdı olarak nitelendiriliyor. Altın kağıt isteyebileceğiniz en büyülü ve ışıltılı banyo deneyimini sizlere sunuyor. Web sitesine göre bir rulo kağıt bir şampanya şişesi içinde teslim edilir. 11. Altın maske. Dünyanın her yerinden insanlar her türlü tuhaf ve harika güzellik bakımını yaparak iyi görünmek için çok para harcıyorlar. Ve en tuhaf malzemelerden en tuhaf prosedürlere kadar konu yüz bedeninizi veya cildinizi düzeltmeye geldiğinde herkes için bir şeyler var. Ancak hem maliyet hem de içerik olarak 24 karat altın bir maske gibi aşırı olan bir tedavi de var. Altın maskenin daha iyi nüfuz etmesini sağlamak için önce bir serum sürülür. Ardından altın maske uygulanır ve kısa bir süre bekletilir. Son olarak altın maske özel bir serumla yüzünüze masaj yapılır. Altın maske kan dolaşımını arttıracak ve cildin parlaklığını arttıracak yaşlanma karşıtı özelliklere sahip olduğu varsayılır. Bununla birlikte gerçek altını yüzünüze sürmenin maliyeti ortalama bir temizleyiciden veya tonerden kesinlikle daha pahalıdır. Süslü bir güzellik salonundaki bir seans yaklaşık 1250 dolara kadar ulaşabilir.
12. Altın tabut. Bir insanın öbür dünyaya şık bir şekilde gitmesinin en iyi yolu nedir? Ucuz tabutları salın ve altın bir tane tabutun en iyisine gidin. Carl Williams ve Avustralya bir suçlu 2010 yılında böyle bir tabutun içine gömüldü. 50 bin dolardan fazla bir değere sahip ve Carl'ın kızı ve üvey kızları tarafından yüksek fiyat etiketi nedeniyle şaşırtıcı olmayan bir şekilde seçildi. Pek çok insanın parasını son günlerinde harcamayı tercih ettiği bir gerçek. Bu kesinlikle zenginliğini ve gücünü göstermek isteyenlerin satın aldığı türden bir üründür. 13. Altın elektrikli süpürge. Şimdiye kadar bu eşyaları abartılı ve neredeyse inanılmaz bulmuşsanız o zaman yalnız değilsiniz. Bir adam saçma altın eşyalar satmaya geldiğinde insanların ne kadar ileri gidebileceğini görmeye karar verdi. Vacuum.com adlı bir web sitesinde çalışan Justin Hauer bir altın vakum tasarlamaya karar verdi. 24 ayar altın ve diğer birçok etkileyici özelliğe sahipti. Fiyatı 1 milyon dolar olarak belirlemek istedi ancak web sitesi sadece 999.999 dolara koymasına izin verdi. Daha sonra sınırlı sayıda üretilen o vakumlardan yalnızca 100 tanesinin satılacağını söyledi. Bu altın elektrik süpürgesinin ortalıkta dolanacağını ve kendisini aynı zamanda şirketi için birkaç iyi kahkahadan başka bir şeyle sonuçlanmayacağını düşündü. 14. Altın limonata. Sprite ve diğer limon aromalı gazlı içecekler sıcak bir yaz gününde kendinizi serinletmek için güzel serinletici içecekler ve çoğumuzun oldukça düzenli olarak tükettiği içeceklerdir. Ancak soda alışkanlığınızı Alexis Gold Limonata için değiştirirseniz bile %1 gibi bir artış hissedebilirsiniz. Bu süslü karbonatlı limonata içine gerçek 24 karat altın pullarla birlikte gelir. Bu içecek yalnızca 15 dolara satılıyor. Ancak müşterileriniz bundan çok daha fazlasını almak isteyecek ve satın alabilmek için özel mağazalardan birine gitmesi gerekecek. Bu içecek kesinlikle kolayca gösterebileceğiniz bir içecek çünkü 24 karatlık pullar cam şişenin içinden ışıkta güzelce parlıyor. Tahmin edebileceğiniz gibi bu altınlı limonata bu kadar lüks bir şeyden tam olarak beklediğimiz gibi hiçbir yapay renk ve tat içermeyeceğini vaat ediyor. Aynı zamanda ilgi çekici bir tat için zencefilli likör içerir. 15. Altın ayakkabı. Eğer ortalıkta duran yedek 20 milyon dolarınız varsa neden onu değerli bir şey harcamayasınız? Mesela bir çift altın ayakkabı olabilir. Sanki günlük ayakkabıların çoğu insan için yeterince iyi değilmiş gibi İtalyan tasarımcı Antonio Vietri hiç de gereksiz gibi gözükmeyen ayakkabılarını ortaya çıkarmanın uygun olacağını düşündü. 30 karat elmas katı altından ve Burj Khalifa topuğu içeren ayakkabılardan ve 1500'lerde keşfedilen bir göktaşından gerçek göktaşı parçaları oluşuyor. Şimdi resmi tamamlamak için eksik olan tek şey meleklerin saçlarından yapılmış ayakkabı bağları. Bu ayakkabılar gerçekten muhteşem bir şey. Bu yüzden muhtemelen Dubai'deki bir marinadaki yatta açıldılar. Artık dünyanın en pahalı ayakkabıları için bir önceki dünya rekorunu kırmaya hazırlar. Daha önce bu ünvan 15,5 milyon doları değerindeki bir çift ayakkabıydı. Bu videoda sizlere altından yapılan en tuhaf 15 ürünü derledik. Eleştirilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bize destek olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç videolarımıza da gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.